11. soruda A, B ve C birer tam sayı olmak üzere eşitliği veriliyor. Buna göre A artı B eksi 2C ifadesinin değeri kaçtır? Eşitliği düzenleyelim. 6 üzeri A 2 üzeri A çarpı 3 üzeri A şeklinde yazılabilir. Karşı tarafı eşitliğin 18'i 3 üzeri 2 yani 9 çarpı 2 şeklinde yazabiliriz. Çarpı 2 üzeri B çarpı 3 üzeri C diye yazabiliriz. Şimdi eşitliğin sağ tarafını düzenleyelim. Şu 3 üzeri 2 ile 3 üzeri C çarpıldığında üstler toplanır. 3 üzeri 2 artı C çarpı 2 üzeri B ile 2 üzeri 1'in toplamı 2 üzeri B artı 1. O da 3 üzeri A çarpı 2 üzeri A'ya eşitmiş. Buradan görüldüğü gibi A eşittir 2 artı C'ye ve de B artı 1'e olmalı. A burada 2 artı C'ye eşit. 2 artı C artı B. B ise C artı 1'e eşit. C artı 1 eksi 2C A artı B eksi 2C'ye eşit. Buradan eşitliğin sol tarafındaki C'ler birbirini götürüyor ve 3 kalıyor. Demek ki bu ifade 3'e eşit. Doğru cevap C şıkkı.